Evet. Şimdi bunları almaya geldik inşallah alabilirsek. Ayhan Baba kovanı ayarlıyor şu anda. Arılarımız çok güzel. Tam bir kovanlık var değil mi burada?
Yaklaşık 2 çıta.
Yaklaşık 2 çıta var. Evet.
Evet arkadaşlar. Arıyı aldık kovana. Şu anda hepsi içeride. Bakıyorum kraliçe arı içine girmiş mi diye. Evet, kraliçe de içinde şu anda.
Hani nerede? Bana göstersene.
Şu anda belli değil. Onu içine yerleştikten sonra bakmak lazım.
Oo, buradan hep dışarı çıktılar.
Çıksınlar. Orada giriş çıkış yuvası olduğu için giriş çıkış yaparlar.
Evet. Tamam, ondan sonra alırız oğlum ya.
İşte alalım ki.
Nasıl alacağız değil mi?
Sadece birazdan çuvala geçireceğim kafasına. Şeyi kapatacağım. Kapağı kapatayım ki hayvanlar sakinleşsin. Sakinleştikten sonra yarım saat, bir saat sonra da yerine götüreceğim. Arılar da taze arılar, ufak arılar. Allah'tan arılar hiçbir yere gitmemiş. Tek temelim oydu zaten. Bu seneki ikinci arıyı aldım.
Evet.
Bu sene ikinci oğlumu aldım.
Bu ikinci o.
Kendi oğlum ama.
He.
Yabancı değil. Kendi arılarım. Yani şanslıyız ki Allah'tan iş yerinden izin alabildim. Çalışıyordum normalde. Necat'ta şampiyon baba Bayram halamın oğlu görünce de bana bildirdiler. Ben de iş yerine mecbur böyle izin aldım, geldim hemen.
Oğlum burada
Ne diyorsunuz? Ne? Orası kapalı. Giriş çıkış ağzı olduğu için bir şey olmaz, onlar girip çıktı bak.
O tamam da.
Polenler zaten görüyor değil mi? Sarı sarı polenler var.
Hı. Evet, bacaklarında evet.
Kırmızı. Bunlar polen işte.
Ha bak kraliçe arı burada.
Hani?
Aha.
Aa maşallah.
Çek çek.
Ha.
Bak kapatıyorlar ki kimse görmesin diye.
Aa bak gidiyor gidiyor.
Evet. Görüyor musun? Kraliçe o.
Hmm.
Rengi, uzunluğu. Farkında mısın bak?
Evet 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 evet.
Heh.
O şimdi hepsini buraya toplayacak değil mi yani?
Evet, hepsini bunun içine toplayacak. Ben buradayım, herkes buraya gelin diyecek. Hepsi de onun içine gelecek. Ya şu anda onu saklıyorlar, kapatıyorlar. Yani nasıl biz bir arkadaşımızı herhangi bir şey yaparken koruyoruz ya.
Hmm.
Bunlar da onu koruyorlar.
Evet. Tamam kapatabilirsin istersen.
Kapatacağım. Şunları temizleyeyim ki kapatayım biraz daha.
4 dakika olmuş.
Ben şeyi getireyim, kapak getireyim. Şunu çevireyim hatta. Şöyle. Evet, böyle kalsın.
Evet bence de. Şunu kapatsana.
Kapa.